Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Şubat Pazartesi günü. Şöyle fincanınızı açtım. Şöyle görün fincanınızı. Evet, hanenize büyükçe bir para gidiyor. İki kişiye de paylaştırılacak bu para. Biri sizde kalacak, biri karşınızdaki her kimse onda kalacak para. Parasını da istemiyorum, malını da mülkünü de istemiyorum, e, bakmak da istemiyorum diyen biri var. Kendi işi başından aşkın, işi çok fazla. Yani e, karşı tarafa bu sorumluluğu yükleyecek bir hasta mı var? Yani kim bakarsa malı mülkü de o tarafa doğru verilecek gibi ama bakmak da ilgilenmek de istemiyorsunuz. Her ne kadar da yakınınız da olsa. Çünkü sizin zaten yeterince çok fazla manevi yönden, maddi yönden bir çırpınışlarınız var. Bir dakikanız bile yok desem yeri. Akıllanmayan bir bayan yüzü çıktı. Kendi ellerinle kendi yuvasını yıkmış. Şu an ağlasa da hiçbir şeyin faydası yok. Yani sorumluluklarını yerine getirmemiş. Sorumluluklarını yerine getirmemek için de ısrarcı. Biraz da açgözlülüğünden kaybediyor. Kendi ellerine kendi yuvasını kaybetmiş bu kişi. Büyük bir iş alacaksınız ama e, hemen on beş yirmi gün içinde bitirmek zorunda kalacaksınız. Bu işin üstesinden gelebilecek miyim diye de korkabilirsiniz. Yani süreli olacak bu. Büyük bir iş ama yani birilerini toparlayıp, eleman toparlayıp yapmanız gerekecek bu işi. Biri size bir şeyleri söylemiş, sanki kafanızdan dumanlar çıkmış gibi. Birinizin işi çok yoğun. Yoğunluktan bıkmışsınız artık. Ne konuşmak ne de görüşmek istemediğiniz kişiler var. Size sadece karşıdan bakan ama hiçbir şey konuşmayan biri var. Bakıyor, karşıdan bakıyor, bu eski eş mi, sevgili mi ya da değil mi? Ama belki yeni tanıdığınız veya tanışmak isteyen bir kişi de olabilir. Karşıdan bakıyor, bakıyor, bakıyor ama dikkatinizi de çekiyor.
Siz de yanınızdaki, çevrenizdeki kişiler gurur duyacak. Aşırı bir gurur duyacak. <clears throat> Evlilik yolunuzda bir türlü ilerleyemiyorsunuz. O da maddiyata bağlı. Evlenmek çok istiyorsunuz ama karşı tarafın isteklerini karşılayamam diye de bir korkunuz da var. Çok pişmansınız bir yurt dışına gittiğiniz için. Aşırı bir pişmansınız. Çünkü hiçbir artısı olmamış sizin için. Kazanış konusunda, para biriktirme konusunda siz zannetmişsiniz ki hemen gideceğim, paraları biriktireceğim, ev alacağım, araba alacağım diye hayale, hayale kapılmışsınız ama hiç de öyle bir şey olmamış, ancak karnınızı doyuruyorsunuz. Üstüne de borçlanıyorsunuz gene. Pişmanlığınız var, her an geri dönebilirsiniz, ülke değiştirebilirsiniz. Artık sizi beğenmez olmuş karşınızdaki kişi, bunun farkındasınız. Bu eşiniz mi, sevdiğiniz mi? Yani önceden böyle e, ayılıp bayılan sizin için şu an size böyle bir e, kilo al, kilo aldığınız için mi ya da böyle bir yıllar geçti çöktüğünüz için mi habire laf sokuyor. Gücünüzü toparlayıp da eskiye geri dönemiyorsunuz siz de. Belki zamandan dolayı da olabilir. Zamanınız olmadığı için olabilir. Ee, ya da artık ne yapmak, yaptırmak istiyorsanız onları yapamıyor olabilirsiniz. Ya da çok çalışma bir hayatınız olduğu için olabilir. Ama habire laf sokuyor size. Sizin hayatınızdaki değişiklikleri görecekler etrafınızdaki kişiler. Büyük bir çaydanlık çıkmış. Mutluluğunuza mutluluk katacaksınız. Tam bir büyük bir balina çıkmış. Dönüp dolaşıp gelecek, sizi bulacak kısmetleriniz var, maddi manevi. Sizin eşinizi hiçbir zaman kendi aileniz istememiş, istemiyordu hala da. Yaptığı hareketlerden dolayı.
Siz öyle böyle idare ediyorsunuz ama sizin aileniz eşinizi istemiyor. Bir ailenizi kovduğu için olabilir, kötü davrandığı için olabilir. Boşa istememezlik yapmıyorlar onlar da. Yanınızdaki de, yanınızdaki kişi de sütten çıkmış ak kaşık değil. Vicdanınız olmasa çok şeyleri yapacaksınız da nankör gelen kişiler var yanınızda. Kendi kan bağınızda olan kişiler bunlar. Bir de kendi kan bağınızda olmayan kişiler var. Çok şey yapacaksınız ama vicdanınız gene el vermiyor. Ben süründüm onlar sürünmesin diyorsunuz. Kendi yapacağınız, sizin ailenizle aranız açık. Yapacağınız bütün güzellikleri, iyilikleri, maddiyatı kendi ailenize yapacağına başkalarına yapıyorsunuz. Hak etmiyor diyorsunuz, yani onlara hak etmiyor diyorsunuz. Çünkü size çok yapmışlar. Bu yüzden dolayı. E L harfi sizi düşünüyor. İsminde, soy isminde E L harfi var. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Sizi çok düşünüyor. İçinizi çeke çeke çok ağlamışsınız. Düşüncesiz kişileri hiç sevdiğiniz yok. Değer dahi vermiyorsunuz. İnce düşünceli kişilerle aynı yolda yürümeye devam edeceksiniz. Duygu sömürülerinize karnı, karnınız tok. Bir sınavdan geçeceksiniz. Bu sınav sizin mesleğinizi yukarı doğru çekecek. Kariyerinizi yukarı doğru çekecek. O sınavda çok başarılı geçecek gibi gözüküyor. Çok iyi yerlere gelmişsiniz siz. Çok çok iyi yerlere gelmişsiniz. Eski halinizden daha iyisiniz durumunuz. Ne kendine ulaşabiliyorsunuz ne de çocuklara ulaşabiliyorsunuz. Yeri belli değil. Hiçbir şekilde ulaşamıyorsunuz. Yurt dışına mı gitti onu da bilmiyorsunuz. Ulaşamadığınız birileri var sizin. Üzüntü halindesiniz. Yüreğinizi dağlamışlar.
Gitme, yapma, etme dedikçe uzaklaşmış sizden. Ayaklarına kapanmışsınız. Şımarmış karşınızdaki kişi. Çünkü kaybetme korkusunu verememişsiniz. Kaybeden siz olmuşsunuz. O kadar da şımartmaya gerek yoktu diye etrafınızdaki kişiler de size söylemiş. Yani ağlayıp sızlayıp ayaklarına kapanıyorsanız zaten kaybettiğiniz gündür. Bayan olun, erkek olun. Kaybettiğiniz gündür. O kişiyi bugün kaybetmeseniz mutlaka bir iki ay sonra, bir sene sonra gene kaybedeceksinizdir. Kendi kararlarınızı kendiniz vermeniz maddi, manevi olarak e, özel hayatınızda sizin ailenize ağır koyuyor. Onları dinlemediğiniz için. Zaten yaş gelmiş otuz, kırk, kırk beşe her neyse. Neyini dinleyeceksiniz ki ailenizin? Kendi paranızla zaten kendiniz kazanıyorsunuz. Onlar istiyor ki parmağınızda sizi oynatsınlar. Bununla evlen, onu al, bunu sat, bizim dibimizde ol, kölemiz ol. Yani bunları e, demeseler de hissettiriyorlar, farkındasınız. Ama kimsenin hiçbir şekilde kölesi olmaya niyetiniz de yok. Yani yönetilmeye niyetiniz yok. Zaten onun acısını yüreğinde, yüreğinizde yıllardır çekiyorsunuz. Yanlış kararlar verdirttirdikleri için siz, size. Şu an çok da mesafelisiniz. Çok sıkı fıkı değilsiniz. Yani görüşüyorsunuz ama altı ayda bir kere, bir senede bir kere. Faydası olacağına size hep zararı olmuş etrafınızdakilerin. Hakkınızı helal etmediğiniz birileri var burada. Hani sadece maddiyattan dolayı hem de emeğinizden dolayı, bir de bundan dolayı verdiğiniz emeklerin karşılığını alamadığınız için hakkını, hakkınızı kesinlikle helal etmemişsiniz. Bir şeyi satacaksınız. Size lazım olmayan bir şeyi paraya çevireceksiniz. Evinizde bekleyen iki üç tane bir şey var. Duvarda asılı. Bunları satacaksınız. Yani işinize yaramıyor. Git de diyemiyorsunuz. Çat kapı geliyor, çat kapı geliyor. İş yerinize mi, evinize mi? Git de diyemiyorsunuz artık. Yani bıktırmışlar. Yani şöyle bir sakince tek başınıza oturup kendi hayatınızı yaşayamıyorsunuz. Bu konu komşu mu e, ya da akrabalar mı ya da menfaati olan kişiler mi? Hani bıkmışsınız artık, yani git de diyemiyorsunuz.
Menfaatlenmek için geldiğini de biliyorsunuz bunların. Vakit geçirmeye geliyorlar. Sizin zamanınız yok, onların bol zamanı var. Sanki testere ile bir şeyler yapıyorsunuz gibi. Elinizde bir testere çıkmış. Çiçek sepeti çıkmış elinizde. Sanki çiçekleri doldurmuşsunuz böyle. Bir şey yapıyorsunuz. Yani evinize mi götürüyorsunuz, bir yere mi koyacaksınız? Elinizde bir sepet çıkmış. Bazı huylarını unutturmuşsunuz ona. Karşınızdaki kişiye. Gizli böyle para biriktirip başka bir yerlere harcamayı, gizli saklı iş yapmaları, hepsini unutturmuşsunuz ona. Karşınızdaki kişiye. Hep gözünüz kapıdan çıktığınız anda hep gözünüz birilerini aramış. Acaba karşıma çıkıp konuşacak mı diye. Cesaret edememiş karşınızdaki kişi çıkmaya. Hatalı olduğu için. Ne diyecek? Hiçbir şey diyemeyecek. Çünkü söylediği, söylenilen sözler, kelimeler var. Hep gözünüz aramış. Acaba arabayla çıkacak mı? Acaba konuşmaya gelecek mi? Yani hep beklemişsiniz ama olmamış. Bitmiş, kapanmış, gitmiş o defter. Karşınızdaki kişileri birazcık da cesaretli bekliyorsunuz. Çıkıp konuşsun, açık açık konuşsun istiyorsunuz her konuda. Üç tane şeye kafanızı çok ta- takıyorsunuz siz. Üç tane bir şeyler kafanıza takılmış. Hep beyniniz orada. Sizle inatlaşan birileri var. Evet. Ayrılmışsınız, boşanmışsınız. Çocuğu göstermeyeceğim diye direten biri var. Mecbur göreceksiniz. Yasal haklarınız var. Yani e, sizi e, inadına böyle yapıp hani damarınıza basıyor gibi bütün sorumlulukları da yerine getirmişsiniz. Hatalı olabilirsiniz. Ama e, nafakayı ödüyorsunuz. Tazminatı ödemişsiniz. Her şeyi bedeli ödemişsiniz. Ama göstermeyeceğim. Göster, gö- göstermeye kalktığınız anda hep sürekli kavga halindesiniz. Siz görmek istemiyorsunuz. Sadece belki bir masada oturup bir saat iki saat vakit geçirip çekip gitmek istiyorsunuz. Orada üstünüze üstünüze saldırıyor, laf sokuyor bir bayan. Bir bayan yüzü çıktı. Yani e, o hırsını alamamış. Sorumluluklarını yerine getirseniz de bir şeyleri kabullenememiş. Sizi can evinizden vurmaya çalışıyor. O da çocuktan dolayı göstermeyeceğim, etmeyeceğim. Bir de çocuğu da dolduruşa da getirmiş. Öyle yaptı, böyle yaptı, şöyle yaptı. O soğukluğu sokmuş araya. Kendi hatalarını görmeden.
Böyle böyle zaman geçecek ama kimin haklı olup kimin haksız olduğu ortaya çıkacak. Sizi çok sevdiği için, şımarmayacağınızı bildiği için gülleri de hediyeyi de her şeyinizi alacak yapacak, en fazlasını yapacak bir kişi var karşınızda. Ama o da şımar, şımaracak bir durumunuz olsa zaten onları yapmayacak. Yani elinden geleni yapacak biri var sizin için. Bahçenizin her tarafını, bir bahçeniz var sizin. Her tarafını çiçeklendireceksiniz. Sizden böyle yandan yandan kaçan birisi var. Yaptığı bir şeyleri biliyor. Sizi gördüğü gibi nasıl kaçtığını bilemiyor. Maddi mi manevi mi aranızdaki sıkıntı sizi gördüğü gibi yolunu değiştiriyor. Ya da arkasını dönüyor. Size bir sürprizler yapacak. Eşiniz. İlk eşinizden gelecek sürprizler. Bir, bir erkeğe de giden ufak bir pasta var. Bir bayan tarafından. Çalışmaya diye girmişsiniz işe ama işverene aşık olmuşsunuz. Olmayacak şey. Yani herkes de size söylemiş sen kendini kandırıyorsun diye. Çok üst düzeyde bir işveren var. İşe başlamışsınız ama gözünüz ilk onda kalmış. Olacak bir iş değil. Hem karşı taraf evli hem de çok güçlü. Kolay kolay da kimseyi de beğenmiyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.